Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğum'la beraber PUBG Mobile oynuyorum. Uzun zaman sonra PUBG'ye de buz gibi ama gideceğiz bakalım. Efe'cim nasılsın? İyiyim ben de. Hadi hemen şu modu temizleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Pusucunun birini vurduk. Adam geliyor. Adam var. Dışarıda bir tane daha var. Bekle. Bir de pusuyor da bu taraflarda da olabilir. Şurada. Nereye gitti bu ya? Gel ortaya bak gel. Lan bombayı nasıl alamıyorum? Arkanda arkanda. Oğlum arkanda. Ben olmadan geldi. Helal. Helal. Ortadaki bütün loot'u ben alıyorum herhalde. Ortadaki bütün loot'u ben alıyorum.
Biliyorum biliyorum, duydum. 1v3 geliyor mu? Adam geldi biri. Ortada bir yerde adam var. Sesini duydum da nerede? Efe öyle değil mi? Ben her zaman böyleyim yani, relax. Ama yanlış mı yaptım? Ne? Hadi gidelim buradan, biraz kill toplayalım ya. Bot bottu ya. Üf, Firavun neyi bot ya. Yok. Gel ya. Aynen kardeşim, icazet. İcazet hasarı bile yemeden seni 3 ile vurur. Alana doğru gidiyor ama. Ya abicim, doğumuzla maça giriyoruz. Doğumuz nerede bakar mısın ya? Yanımıza gelsene Doğu. Böyle doğum mu olur? Bak yoldaş baba geliyor, yoldaşa bak.
Oğlum hançeri niye ölüm duyurusuna basıyor? Bu nasıl bir hayvanlık ya? Adam hançere basmış. <laughs> Vahşet. Arkadaşlar bu arada videoya like atın ya yani. Bir zahmet. Yapacaksınız aşağıdan. Ben uzun zamandır video atmıyorum. Başla onlar firavun değil mi? Yani bir tane hesap attım. Bombayı bekle bekle. Ya bir bomba ataydık baba. Ya bak kilimi çal. Evet. Lan firavunlu. Önümde. E gidiyor. Takip et takip et. Firavunlu oraya gidiyor. Bak. Oğlum ben kovalıyorum onu. Gelsin. Adamlar geliyor, öldüm ya. Firavunlu adam vurdum bir daha. Arkadaşı kaldırdı. Kaldırdı. Arkadaşı kaldırmadan. Ne? O değil de ben Firavun'u yine patlatarak vurdum.
Geliyorum, bir dakika, biraz loot yapak. Yok lan, düz YouTube'a atacağım. Bir de konuşabilse, bir de konuşabilse çok daha iyi olacak. Arkadaşlar çocuğa yardım edin. Ameliyat parası verin peltek. Sen oraya oğlum açık kaldım lan. Oğlum hanım mumyalıydı, yalancı. Mumyalı yok. Ha, geliyor lan, sağdan biri geliyor. Kardeş winimizi aldık babacım. Ya kanala bir abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Duomla mükemmel bir videoydu. Görüşürüz.